Pasta kitaplarımızdan aldım. Erdoğan Bey'in kitaplarını gördünüz mü? Erdoğan Can da masal Benim yanıma geldi. Böyle benim
Gösteren adımlar atması lazım. Ben Sayın Genel Başkanım, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu noktada hakikaten bir siyaset mühendisliği yaptığını görüyorum. Milletvekili arkadaşlarımız da yapılacak olan ilk seçimde mutlaka iktidarın değişeceğine artık çok net bir vurgu yapıyorlar. Dönem dönem.
Aklın ermez mahpusluğa, bahçede sarışığa. 13 tane yaş döküldü ranzamdaki yastığıma.
Stransiyum 90. Acayipleşti havalar. Bir güneş, bir yağmur, bir kar. Atom bombası denemelerinden diyorlar. Stronsiyum 90 yağıyormuş. Ota, süte, ete, umuda, hürriyete. Kapısını çaldığımız büyük hasrete. Kendi kendimize yarışmadayız gülüm. Ya ölü yıldızlara hayatı götüreceğiz ya da dünyamıza inecek ölüm.
2021 yılı hem UNESCO tarafından hem de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından Yunus Emre'nin 700. vefat yıl dönümü olduğu için bizim Yunus yılı ilan edildi. Bu yılın anısına
Nesi? Neyle uğraşıyorum ben? Neyin başkaldırısı? Bu sorunun cevabını bilmiyordum. Ne yaptım? Sosyoloji, felsefe, psikoloji alanında bu kavramın ya da tesadüf değil, zaten benim romanlarımı okuyunca bu hattı yakalıyor pek çok kişi. Ama ben
Çok mutlu bir aileydiler. Bol para içerisinde yüzüyorlardı.
Sonra Ferda teyze bir ara akrabaların yanına ziyarete gitti. Ne olduysa o dönemde oldu.
Gömülen Mustafa Suphi'nin de bizim elbette tarihimiz olduğunu, ne yazık ki işte baskılar, zulümler, katliamlar tarihinin de ilk başlarında yer aldığını da açıkçası belirtmek isterim.
Önce adını söyle. Senden önce hiçbir şey bilmiyordu. Dilinden damlayan bala, dalgalanıp köpüren kırmızı saçlarını, tanrıları bir gün gömeceği beyaz dağı çözdü.
Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede, hani huzur bulduğum deniz gözlerin nerede, hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede?
Farz et ki bu aşkı yaşamadık seninle. Farz et ki hiçbir geceyi paylaşmadık ikimiz. Farz et ki saçlarını bile hiç okşamadım. Hadi git, gözlerime baka baka git. Hadi git, hayatımdan çıka çıka git. Hadi git, yüreğimi yaka yaka git. Şairler ağlamaz gülüm, şairler ağlamaz.
Sen ağlama, dayanamam, ağlamam gözlerim sana kıyamam.
Kaybedildi, yitirildi. Son 20 yıldır da günlük dil bile yeniden efendim eskiyi çağrıştıracak yeniden bir takım sözcüklerle boğulmaya başlandı. Son 20 yıldır özellikle AK Parti'nin iktidarında günlük dilimizin bile yavaş yavaş değişmeye başladığını ben gözlemliyorum.
Havza'ya geçmeyi planlar ve biliyorsunuz hakikaten de 23 Mayıs'ta buradan Havza'ya gidecek. O gün, o akşam Havza'ya varacaktı. Ve ilk büyük bildirisini 29 Mayıs'ta Havza'da yayınlayacaktır. Havza Genelgesi. O bir direniş bildirisi. Orada ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki işgale karşı, İzmir'in işgaline karşı, Anadolu'nun işgaline karşı hep birlikte direnmeliyiz diyor. Şimdi şöyle düşünün. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a geldi. Raporlar gönderdi saraya.
Burada İngiliz tehdidinden bahsetti, Pontus tehdidinden bahsetti, Havza'ya geçti. Havza'da direnişten bahsetti, mitingler yapalım dedi. Peki bütün bunları buradaki istihbaratçı İngilizler not etmiyor mu zannediyor? Hepsini not ediyorlar. Ve ne oluyor biliyor musunuz? İngiliz General Milne bütün bu olaylar rapor edilince kendisine kuşkulanıyor. Diyor ki bu Mustafa Kemal kendisine verilen görevi yapmıyor, adam başka şeyler yapıyor. Neydi görevi? Silahları toplayacak, orduları dağıtacak, direnişi önleyecekti. Tam tersini yapıyor.
Sonbaharmış. Adam dedi ki, bütün kuşların kanatlarını yoldular. Sonbaharmış. Kadın dedi ki, sonbahar yere düşmek değildir. Hazırlanmaktır ayağa kalkmak için.
Nuhi به هزار سال یک طوفان دید، من نوح نیم هزار طوفان دیدم. Yeri ve göğü nalan gördüm. Kimsenin görmediği hüsran gördüm. Nuh 1000 yılda bir tufan görmüş. Ben Nuh değilim, 1000 tufan gördüm. Bir aşağı yukarı 111 rübayisini çevirdim. Hem akademisyenler tarafından hem de 2 yılımı aldı. Çünkü hem şiirsellik önemliydi kitapta. Çeviri üzerinde Mevlana üzerinde de çeviriler yaptım. Mevlana bugüne kadar bildiğiniz gibi Farsça eserleri, bütün eserleri Farsçadır. Ancak şiirsel olarak çok çevrilmedi.
Oturduğundan belli olur. Nasıl yaşadığından belli olur. Ne yediğinden, ne içtiğinden belli olur. Onlara bakacağız. Onlara bakıp ha bu adam iyi bir Müslüman, iyi bir mümin diyeceğiz. Şu anda memlekette Müslümanlığın kriterleri de tamamen değişti. Yani inşallah, maşallah, sarık, cübbe, namaz, başörtüsü, bunları göster insanlara. Onun altından her türlü haltı ye. Akif'in dediği gibi Allah de ne istersen becer. Oh ne ala ne şeker diyor. Mehmet Akif merhum. Sevgili kardeşlerim, hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun, var olun.
Atakum'un ikinci kitap günleri. Yaklaşık 40 yazar, 50 çeşit kitap, 100 marka, çok sayıda kitap, binlerce kitap. Bu 10. gün, 10 gündür. Atakumlular ve Samsunlular her gün buraya geldiler. İşte kitaplar aldılar, izlediler, gezdiler, söyleşilere katıldılar. 40 yazar ayrı ayrı zamanlarda Türkiye sorunları, kitap sevgisiyle ilgili söyleşiler yaptılar. Bu ikincisi. Bundan sonra önümüzdeki dönemde sanıyorum, önümüzdeki yıl böyle çadırda değil, belki daha kitap fuarı ya da kitap etkinliğinin olabileceği güzel bir mekanda bunu yapacağız.
Atakumlara, Samsunlara kitabı, sanatı sevdirmeye çalışıyoruz. Bu etkinlikleri yılın belli aylarına daha da hızlandıracağız. Şiir okuma günleri, kitap okuma günleri, hızlı kitap okuma eğitimleri, kitapla insanı barıştırabilecek, buluşturabilecek etkinlikleri yıl içinde, yıla takvimine yayarak sürekli hale getirmeye çalışacağız. Bu Atakum kitap günlüğü de ya da kitap etkinliği de önümüzdeki yıllarda devam edip gidecek. Atakum'un geleneği haline dönüşecek. Kitap önemli. Kitap insanı insan yapan değerlerden bir tanesi. Bir bireyi her okuduğu kitapla 2-3 çoğalarak gidiyor. Onun için ben fuarın açılışında da söylemiştim. Kitap okumaya davet ediyorum Atakumları, Samsunları diye. Okumak iyidir. Okumaya yine herkese, her bir birey, her bir yurttaşımızı sürekli okumaya, sürekli başucunda bir kitap bulundurmaya davet ediyorum, çağırıyorum.